İsmail Balaban, annesinin nişanlısı hakkındaki sözleriyle yıkıldı. İkizi, olayın iç yüzünü anlattı. İletişim ödülünde annesiyle telefonda konuşan İsmail Balaban, nişanlının adını ağzına alma, o bıraktığın kız değil. Tam bir yılan, sözleriyle adeta yıkıldı. Kısa sürede gündem olan Balaban'ın ikiz kardeşi Turan Balaban, Instagram hesabından açıklama yaparak, annem İsmail ile konuşmasını kimsenin duymayacağını farz ederek konuştu, dedi. Dün akşam ekrana gelen Survivor iki bin yirmi birde ilginç bir olay yaşandı. İletişim ödülünü kazanan ünlüler takımından İsmail Balaban, annesiyle konuşurken nişanlısı hakkında hiç beklemediği şeyler duydu. N I Ş A N L I N tam bir Y I L A N M I Ş. İsmail'in annesi telefonda, anneciğim iyi olmaya çalışıyoruz, sinir krizleri geçiriyorum. Hiçbir şey bırakıp gittiğin gibi değil. Hiçbir şekilde onun adını anma. Bırakıp gittiğin kız gibi değilmiş oğlum. Beni burada öldürdüler. Ben neler çektim. Hiçbir şey bırakıp gittiğin gibi değil. Bana neler yaşattılar sen gittikten sonra. Bunlar yılanmış oğlum. Dört aydır kriz geçiriyorum burada. Sen kendine dikkat et dedi.